Naltılı'dan herkese merhaba. 18 Temmuz 2025 Cuma İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına İstanbul Bülteni'nin Excel formatını ekleyeceğim. İsteyenler indirip detaylı bir şekilde inceleyebilirler. Aynı zamanda bültenin nasıl çalıştığıyla alakalı genel bir videom var. Onun da linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Bülten hakkında pek fazla aşina olmayanlar, daha fazla bilgi edinmek isteyenler videoyu izleyebilirler. Aynı zamanda videoya başlamadan önce dünkü yarışlarda nasıl tahminler yaptık, nasıl sonuçlar elde ettik onlardan da bahsedeceğim. Dünkü yarışlarda bir kısa analiz edeceğim. İstemeyenler, direkt tahmine geçmek isteyenler biraz videoyu ileriye sarabilirler. Dedikten sonra dünkü yarışlarda tahminimiz bu arada başarılı tahminlerimiz oldu. 2 altılı ganyan da bence bulundu diye düşünüyorum. 3 tekte, 3 tekinde gelmiş olması sevindirici, eski günleri anımsatan bir durum açıkçası. Aslında tahminler kötü gitmiyordu ama bir türlü o sonuca ulaşmıyordu. Bu kez güzel bir tahmin oldu diyebiliriz. Birinci koşu Ankara'da Öztuğ birinci atımdı. Gayrettepe'de önlerde tuttuğum safkanlardan biriydi. Zaten koşu Gayrettepe sonlara çok güçlü geldi açıkçası. Öztuğ biraz bence öne erken çıktığı için kaybetti. Ama Gayrettepe'nin de başarısı tabii gölgelemez. Mehmet Sağ Çelik bu tarz yarışları çok iyi yapabiliyor. Biraz geri planda kalmış gibi gözüken safkanlarla biraz potansiyel varsa iyi yarışlar yapıyor. Sertberk'in kardeşi Serdayu'dan da yani derecesi çok iyi olmasa da en azından bir üçüncü olarak bir kımıldanma gösterdi. Diğerleri zaten hep önlerde önerdim safkanlarda. Önermediğim 3 isim de sonuç oldu zaten. Dolayısıyla Maiden 3 yaşlı Araplar genelde sürprize açık oluyor ki ortalama bir sürpriz diyebilirim ama yine de şanslı isimlerden biriydi. İkinci koşuda Tombul Karaüzüm zaten son koşusunda bir birinci şeyine uğradı. Yani yarışın değişmesi sonucunda sonunculuğa atılmıştı. Bu kez kazanmayı başardı. Kısa bir arası vardı ama yine de koşu kazanmasını bildi. Bana göre rahat da kazandı diyebilirim. Daha iyi hazırlıklarla, daha iyi bir arayla çok daha rahat da olabilirdi. Başarılı bir performans ortaya koydu diyebiliriz. Üçüncü koşuda The White Storm'da yine rakiplerinin önüne çıkan bir isimdi ama Dragon Force bayağı iyi koştu ve ben The White Storm'un sonlardaki aksiyonlarını çok beğenmedim. Umarım bir sıkıntısı yoktur. Yani biraz sanki aksiyonlarını çok beğenemedim. Yani daha iyi aksiyon yapıyordu bu safkan. Umarım bir sıkıntısı yoktur dediğim gibi kaliteli bir isim ve rakiplerinin önündeydi. Kumaşıyla kazanmaya başardı ama Dragon Force'un yarışı iyiydi. Uzun mesafe çimde etkili yarışlar koşacak gibi gözüküyor. Dördüncü koşuda Sarper zaman zaman iyi yarışlar koşuyordu. Uzun mesafe kumu seven bir safkan kilo avantajıyla da sonlarda yaptığı güzel ataklarla kazanmayı başardı. Tam bir uzun mesafe kum atı zaten. Beyaz Adam beklentim çok ilerisinde iyi bir yarış koşarken Çağlayan Deniz'de belki pisti çok yani ortalama seviyor diyebiliriz. Yine de kötü koşmadı. Cebe Bey de iyi.
Koşunun hayal kırıklığı ise bence Sungur Alp bana göre. Ben daha iyi bir yarış bekliyordum. Devre alemde rakiplerin hatasını kollar diyordum ama kendisi hiçbir şey yapmadı. Onun dışında yani Beyaz Adam ekstra koştu. Bu safkanlar biraz Sidar Bey de bu arada biraz kötü koştu diyebilirim. Beklentimin çok altındaydı. Bu şekilde bir yarış oldu. 5. koşuda Ömer'in oğlu ilk 5 safkan önerdim. Hepsi ilk 5'e girdiler zaten. Ama Ömer'in oğlunun performansı çok farklı ve etkileyiciydi gerçekten. Rakiplerinin çok önünde ve bir üst gruba sinyal yakarken burada Kraken ve Deli Umut da Maiden'lar için, önümüzdeki Maiden'lar için oldukça iddialı olduklarını gösterdiler. Daha iyi bir jokeyle Kraken'in çok iyi bir yarışta Maiden'dan çıkmaya çok yakın olacağını söyleyebilirim. Deli Umut'ta fena bir kumaşı yok. Bu iki isim biraz Maiden'lar için yakın gözüküyorlar. 6. koşuda kayıpsız. Zaten son koşuda çok büyük aksilikler yaşamıştı. Potansiyelini tam görememiştik ama Gökhan Kocakaya'nın ısrarından dolayı önermiştim ve başarılı koştu. Ağır olduğunda favorimdi. O da ikinci oldu. Bence ikili yakalanabilirmiş. Yani en azından ağır olumu tek bırakabilenler varsa güzel bir ikili olabilir. Doğu Yurt, Trilye Kartalı, Gürgök Bey de önerdiğim isimler arasındaydı. Hayal kırıklığı olan Beray Sultan'da. Aslında ben bu koşuda Ağır Oğlum ve Beray Sultan için ganyan almıştım. Sabit ganyan almıştım. Oranları yüksek kaldığı için. Ağır Oğlum bayağı bir yakınlaştı ama kayıpsız gerçekten hem Gökhan Kocakaya tecrübesi hem de Safkan gerçekten kaliteli. Ağır Oğlum'un ataklarına cevap vermeyi başardı ve koşuyu kazandı diyebiliriz. 7. koşuda Dejame bana göre zaten farklı bir isimdi kalite anlamında. Tek bankoda önermiştim zaten ve koşuda bana göre rahat kazandı. Çok daha elinde sermaye var. Bu safkan 11'ler içerisinde çok rahat koşar gibi görüyorum. Mesafe hatta biraz daha orta mesafelere daha da iyi olabilir gibi gözüküyor. Uzayan mesafeler ne olacağını göreceğiz. Onu da iyi yapabilir. Ama gerçekten kalitesi olan ve güçlü bir safkan sevdiği pistte yine kazanmayı başardı diyebiliriz. 8. koşuda Battle for Glory favorimdi. Cappers'tan da ikinci atımdı. İkili oldular diyebiliriz. Koşunun favorisi Bullman de benim 3. atımdı. O da yakın aralarla bitmiş bir yarış. Battle for Glory'nin ama son koşusunda bu yarışını yapacağını sinyalini gerçekten vermişti ve gerçekten de iyi koştu ve bu tarz pist ve mesafeler her zaman iddialı olacağını gösterdi. 9. koşuda da Double Heart, Majestic Gold'da zaten önlerde tuttuğum safkanlardı. İyi koştular. Hayal kırıklıkları Celebrimdor, Mavi Topaz ve Trouble Boy gerçekten çok çok kötü koştular. Aslında çok derece olarak geri planda kalmadılar ama bana göre beklentimin altında. Dediğinden de bir sürpriz gelebilir diye düşünüyordum ama çok etkisiz koştu diyebiliriz. Böyle bir tahmin oldu. Bence gayet başarılıydı. 3 tekinde geliyor olması benim için sevindirici. Umarım İstanbul'a da bunu yansıtırız. Birinci koşu şartlı 5 mücadele. 3 yukarı İngilizler. 2000 metre sentetik pistte koşacak dişi safkanları göreceğiz. Önce tuttuğum 3 isim var burada. Bir çizgi çekeceğim, 2 safkandan daha bahsedeceğim. Biliyorsunuz altılı ganyanların ilk ayakları genelde zorlu oluyor. İlk şansı 8 numaralı Valeria'ya vereceğim. Yani kumaş olarak gerçekten çok iyi ve birinci altılı ganyan için bir alternatif tek adayı da olabilir. Bence kalite anlamında rakiplerinin önünde bir isim. Son sentetik yarışında 2.05'lik çok güzel de bir derecesi var. 86 performans var. Müslüm Çelik'le start alıyor. Ben koşuyu kazanmaya çok yakın görüyorum. İdman görüntüsü de en iyi diyebilirim. Risk de edilebilir çünkü birinci altılı ganyan için bir tek tercih bulmak gerçekten zorlu ve risk alınması gerekiyor. Bu da bunlardan biri 8 numara Valeria. Rakip noktasında ilk ciddi rakip 4 numaralı Queen Büşra. Özellikle son performans 86 çok çok başarılı. Genelde de formda yarışlar yapıyor. Derece bakımından da 2.05.5'luk güzel derecesi var. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Queen Büşra da aslında biraz problemli bir isim galiba. Ben onu hipodromda bir kez görmüştüm. Bayağı bir takıları falan var. Telaşlı, stres yapan bir safkan. Ama bu stresini yapmadığında gerçekten iyi koşan bir isimde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle uzun mesafede, sentetikte iyi yarışlarını gördük. Son yarışı da bunlardan biriydi. Tekrarlaması halinde bu koşuda şanslı olur. 5 numaralı Real Trouble yine grubun kaliteli isimlerinden biri. Genel olarak performansları 80 civarında. Derece olarak da baktığımda 2.05'leri yapabilmiş. Üzerinde de Gökhan Kocakaya var. 5 numaralı Real Trouble'ın şanslı olduğunu söyleyebilirim. Bu üç isim küçük kuponlarda yeterli olabilir, eğer Valeria'da tek geçmiyorsanız. Daha sonrasında 1 numaralı Adal genel performansı çok iyi. Yani sürekli performans ortaya koyuyor ve üzerinde Vedat Abiş var. İdmanını da beğendim. Dolayısıyla bir sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. Şimdi 2.03'ü yine sentetikte 2.05'ler içerisinde dereceleri var. Dolayısıyla bence sürpriz şansı var gibi gözüküyor. Bir de 7 numaralı Bellamy Emore. Biraz aslında mesafe anlamında soru işaretim olsa da genel olarak 80 civarı performansların olması ve uzun sentetikte 2.05'lik dereceyi onun da yapıyor olması bu koşuda bir şans olduğunu gösteriyor ki idmanda yine fena değildi. Ve Akın Sözen bu safkanı çok iyi tanıyor. Bir sürpriz şansı olur diye düşünüyorum. 8 numara Valeria risk edilebilir. 4-5 rakipleri, daha sonra bir çizgi daha 1 ve 7'de daha sonra eklenebilecek isimler gibi görüyorum. İkinci koşu 16 handikap 4 yaşlı dişi Arapları 1600 metre çim pistte göreceğiz. Bu yarışta ben iki isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şans 1 numaralı Alçın Sultan, kilosu uygun olsa net bir tek olabilirdi. Son koşuda 1.48.01 yaparken 69 performans A formla ayrıldı ve üzerinde her zaman söylediğim Arap atlarını çok iyi binen bir Vedat Abiş var. Çok da formda zaten Vedat Abiş de gayet iyi durumda şu anda. Safkan'ın son performansı gayet yeterliydi. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi 3 numaralı Dilara Sultanım. Aradan sonra yapmış olduğu 1.48 içerisindeki yarışı çok başarılı ve gerçekten nefeslendi ve bu koşuda da çok daha şanslı olacak. Çok daha iyi bir jokeyle start alıyor. Geçen sene 1.46'lık derecesi de var. Yani gününde esasında koşu kazanmaya da oldukça yakın gözüküyor. Ama Alçın Sultan da çok formda. Dolayısıyla 1.3 ile geçilebilecek bir yarış gibi görüyorum. Üçüncü koşu şartlı 4 mücadele 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pistte göreceğiz. Bu yarışta 4 isme şans vereceğim. Öncelikli tuttuğum 2 isim var. Bunlar 1 numaralı Captain Boss, son genel performansları ve formu çok iyi. Yani şu hariç hepsinde A ve B formlarını almış gibi gözüküyor ve derece olarak da 2.10'un altında bir çim pist derecesi mevcut. Çok formda bir apranti ile start alıyor. Kendisini de tanıyor, son koşuda birliktelerde iyi bir yarış bekliyorum 1 numaralı Captain Boss'tan. En ciddi rakip 5 numaralı Suicide King. Tabi son koşuda zaten onu geçmişti. A formuyla geliyor. 2.10 içerisinde bir derecesi var. Derece olarak bir tık işte kilo farklılıklarından dolayı Daha iyi çıkan bir 1 numaralı Captain Boss var ama yine de formu ve 2.10'luk derecesi üzerine tekrar bu kez daha iyi bir jokeyle Gökhan Kocakaya ile start alıyor olmasıyla 5 numaralı Suicide King en ciddi rakip olacak. Küçük kuponlarda belki iki isimle geçilebilir. Geniş oynuyorsanız rahat koşu izlemek için 3 numaralı My Rainy Heart son iki yarışı 57 ve 65 gayet yüksek performanslar ve 2.10 içerisinde ve Eray Çizik'le devam ediyor. Eray Çizik'in İstanbul'da henüz son bir yıl içerisinde kazanmış olduğu bir yarış çok enteresan bir istatistik. Bunu da göz önünde bulundurarak onu 3. sırada ve çizgi arkasına bıraktım ama yine derecesi 2.10 içerisinde olması ve yüksek performans forma geliyor olmasından dolayı şans verilebilir diye düşünüyorum. 2 numarada Arcadia Polis'te sürekli neredeyse birinci at önerdim. Böyle safkanlar bir anda sonrasında parlayabiliyor. Yani benim böyle sürekli takip ettiğim mesela geçen günler Sarmat yanlış hatırlamıyorsam. Hani tahmin paylaşmamıştım o gün ama bayağı sürekli hep birinci at öneriyordum, onu gelmiyordu. Ganyan aldım ve gayet güzel bir şekilde de 6 küsur oranla kazanmayı başardı ve güzel bir ikramiye kazandırdı bana. Böyle yani demek istediğim sürekli önerdiğim safkanlar, önde önerdiğim safkanlar bir gün bir çıkış yakalayabilirler. O yüzden de sizin de takip etmenizi öneririm. Ben Arcadia Polis'ten nedense hep iyi yarış bekliyorum. Sürekli de yani kötü koşmuyor ama kazanamıyor da. Ali Yıldız'da belki şanssızlığını kırabilir. 2-10 içerisinde dereceleri var. Yani alternatif seçenek olarak bulundurulabilecek bir isim diye düşünüyorum. 1-5 önde, 3 ve 2'de rakipleri gibi gözüküyor. Dördüncü koşu şartlı 4 mücadele 3 yukarı İngilizler 1600 metre çim pistte mücadele edecekler. 5 isim arasında geçmesini bekliyorum. Sıralamam şu şekilde. 1 numaralı Grandpa özellikle son performansında iyice bir form yakaladı gibi gözüküyor. Bir türlü bekleneni veremeyen kaliteli bir isimdi. Ancak son koşusunda 1.35'lere tekrar gelmiş olması, Ali Yıldız'a da bayağı bir uzun dönemdir start alıyor ve tekrar o biniyor. Bu tarz pist ve mesafede her zaman kalitesi olan ve şansı olan bir isim gibi görünüyor. En ciddi rakip 3 numarada The Last Unicorn. Özellikle Ankara'da yapmış olduğu son koşu 90 performans, 1.35 içerisinde derece gayet başarılı. Sadece bir C formda kalması soru işareti ama iyi bir biniciyle start alıyor. 3 numarada The Last Unicorn'u rakip noktasında ilk olarak önereceğim isim. Daha sonra 9 numaralı Song Rising Halis Karataş'la start alıyor ve kumaşı çok yüksek. Sadece biraz istikrarsız. Ne koşacağı soru işareti. Aradan sonra 3. yarışını koşuyor ve Halis Karataş idaresinde iyi bir yarış koşabilir diye düşünüyorum ki derecesi 1.36'larda ama önemli olan en yüksek performanslara sahip olması ki bu 36'lık derecede sentetik pistte. Dolayısıyla da eğer günündeyse ve Halis Karataş idaresinde farklı bir dokunuşla bu koşuda iddialı hale gelebilir. 7 numarada Oğlumsun genel kalitesi çok iyi ama son dönemde bir vasat durumda. Kalitesini ortaya koyduğunda tehlikeli bir isim. Derece olarak biraz rakiplerinin gerisinde kalmış gibi gözüküyor. Ama kumaş olarak grubun en iyilerinden biri. Dolayısıyla da fazla da ihmal edilmeyecek bir isim. Gününde ise koşuda şanslı bir konumda olabilir. 5 numarada Bukeron'da özellikle biraz derece olarak 37'nin altına inemiyor olması bir soru işareti ama bunların hepsini uzun mesafede yaptı. Bu tarz mesafede belki derecesi daha iyi olabilir. 90 üstünde performansları da biraz ama biraz vasat formunda diyebiliriz. İyi bir jokeyle iyi bir dokunuşla farklı bir yere gidebilir. Dolayısıyla sıralamam 1, 3, 9, 7, 5 olacak. Biraz dengeli, birbirini geçebilecek isimler gibi gözüküyor.
Beşinci koşu Maiden 3 yaşlı Arap tayları 1600 metre çim pistte mücadele edecekler. Küçük oynuyorsanız 2 safkan önereceğim. Geniş oynuyorsanız 3 safkandan daha bahsedeceğim. Bunlar 9 numaralı Gökmete ilk koşusunda da favorimdi ve çok da cazip bir oranla maalesef kazanamamıştı koşuyu ama çok iyi bir kanatlı var bu safkanın. Gerçekten anne familyası şampiyon kaynıyor. Yani özellikle incelerseniz gerçekten çok farklı bir kanatlığına sahip. Baba da Özgünan zaten. Eşkal olarak da çok beğendim. Yarışını da çok beğendim. Ben çok iyi bir eğer sakatlık falan yaşamazsa, sağlıklı olursa bu safkanın uzun vadede başarılı işler yapacağını düşünüyorum ve bu yarışta onlardan biri olabilir. 1.49 içerisinde derecesi var ilk yarışına nazaran. Şimdi ikinci yarışında daha da tecrübeli ve Mehmet Kaya idaresindeki kendi atına bile binmeyip Gökmete'ye biniyor. Dolayısıyla da 9 numaralı Gökmete benim ilk şanslı atım ve çok da uzun vadede inandığım bir isim. En ciddi rakibi 3 numarada Bay Türkoğlu. Özellikle son yarışı mükemmel ve 1.49.05 çok güzel bir derece. Kanatta da fena değil ve Müslüm Çelik'le start alıyor. Ankara'dan geliyor olması da bir rakım avantajı var. Sonlardaki atakları güzeldi. En ciddi rakip noktasında onu önereceğim ve küçük oynuyorsanız bu iki safkanla belki risk alabilirsiniz. Daha sonrasında Maiden Taylar'a pek fazla da güven olmuyor açıkçası. Hak da veriyorum. En ciddi rakip 12 numaralı Zaman Harika gibi gözüküyor. İyi bir kanatlı var. Baba Fatih'a gerçekten aslında çok iyi bir şekilde upgrade etmiş. Yani bu safkanları Fatiha'nın gerçekten iyi bir dokunuşu oluyor kısraklara. Tabi sebepleri tartışılır ama safkanları bayağı bir, kısrakları bayağı bir ileriye götürdüğünü söyleyebiliriz. Genel performans olarak biraz ortalama gözükse de idmanda da çok iyiydi. Ve Vedat Abiş'le sentetik pistteki 1.52'lik derecesi fena değil. Yani sentetik için kabul edilebilir bir derece. Ve çok iyi bir jokeyle start alıyor. Şans vereceğim bir isim 12 numaralı Zaman Harika. Daha sonra 4. sırada 1 numaralı Hızlı Miran var. Yine anne kanatlı çok başarılı ve kazanabilecek bir familyaya sahip. Genel olarak derecesi de 49 içerisinde çim pist derecesi var. Erhan Aktuğ ile start alıyor. Şanslı sıralama dahilinde eklenebilir ve bir de 6 numaralı Alameti Varyant. Normalde kanattı çok iyi ama anne kanatlının nedense özellikle belli bir yerden sonra kazanan bir şeyi yok yani. Kazandıran bir kan devam etmemiş enteresan şekilde. Normalde Fales çok başarılı bir kısrak ama genelde bu anne familyasında çok fazla kazanan yavrular olmamış belli bir yerden sonra. Fakat baba aya bakan ve safkanın eşkali güzel. İdmanda bir tık çok fazla beğenemedim. Ama hem Gökhan Kocakaya'nın ısrarı var hem iyi bir ekürünün atı. Eşkal olarak da iyi. Sürpriz şansı olabilir diye düşünüyorum. Bazen idman yarışta farklı olabiliyor. Yani idmandan çok farklı koşabiliyor safkan. Bu kez iyi bir yarış gelebilir. 9-3 ama bayağı önde tutuyorum ben. 12-1-6'da diğer ihtimaller olarak görüyorum. 6. koşu Ramazan Kaya koşusu kısa vade 6-3 yaşlı Arap tayları 1400 metre çim pistte mücadele edecekler. Yani birinci altılı ganyan için tek bulmanın bayağı sıkıntılı olduğundan bahsetmiştim.
Bir tek tercihi özellikle birinci altılı ganyan için 1 numaralı Kral Sultan. İkinci altılı ganyan için ama tek önermeyeceğim. Yanına rakip söyleyeceğim. Dolayısıyla birinci altılı ganyan için eğer Valeria'yı tek tercih etmezseniz Kral Sultan olabilir. Çünkü son koşusu çok başarılı. 65 performans ve rakiplerinin çok hakim bir konumdaydı. Derece 1.35 orada Mehmet Giller'i geçmeyi başardı. Ve Mehmet Kaya ile devam ediyor. Bence kumaşı çok iyi olan ve anne kanatlı da zaten çok iyi. Yani kanatlı bakımından hiçbir sıkıntısı yok. Gerçekten bunlar tesadüfi başarılar değil. Çok formda, iyi bir durumda geliyor. Son yarış çok başarılı performans olarak rakiplerinin önünde. Yani birinci altılı için en mantıklı tek adaylarından biri. Rakip noktasında tabii ki 2 numaralı Mehmet Giller, yani bir Kaysbert esintilerini görüyoruz. Genel performansları iyi, idmanda da güzel gözüküyordu ve Ankara'dan geliyor. Üzerinde de Gökhan Kocakaya var. Dolayısıyla tabii ki en ufak hatada Kral Sultan'ın ya da Mehmet Giller gününde ise çok daha iyi bir yarışta koşabilir. Son koşusunda bayağı önde giden safkanlar vardı ve etkilendi diye düşünebiliriz. Mehmet Giller şanslı bir isim olur ve 5 numaralı Süpersonik'ten iyi bir yarış gelebilir. Bir gümbür gümbür temsilcisi Kısrak Baba da Alta. Güzel bir kanatlı var ve iyi yarışlar var. Sentetikte de 34 içerisinde derecesi oldukça dikkat çekici. Dolayısıyla da fazla ihmale gelmez. Yine sürprizlerin adamı Mehmet Sarçelik var. Dolayısıyla da Kral Sultan risk edilmezse arkasına 2-5 eklenebilir diye düşünüyorum. Bu arada burada Saçan Şah'ın da performansını merak ediyorum. Bizim Karagöz Bey'in kuzeni diyebilirim. İkinci anneleri aynı. Dolayısıyla da bu safkana Vedat Abiş'le ki son Adana yarışı çok iyi. İnşallah iyi koşar yani benim açımdan. Ben şans vermeyeceğim bu koşuda, rakipleri biraz daha iyi gördüğüm için ama bu safkan da fena değil. İnşallah iyi koşar. 7. koşu kısa vadeydi. 2 yaşlı dişi İngilizler 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Bu koşuda ben 5 numaralı Star Runner koşu kazanmasını bekliyorum. 33 günlük aradan bence çok iyi hazırlıklarla geliyor. Pedigrisine bakıyorum. Baba Torok, Kısrak Baba Kaneko. Gerçekten çok güzel bir kan hattına da sahip. İlk yarışındaki performansı da bence çok çok iyi. Sonlarda gerçekten gücü devam ediyordu ve 1.11 içerisinde bitirmiş bir derecesini. Hatta diplerinde bir derece ve Erhan Aktuğ'yla devam ediyor. Bence bu atın özellikle özenle bineceğini düşünüyorum. Zaten çok başarılı bir tay olacağını düşünüyordur o da. Mesafe biraz daha bence lehine geldi diyebilirim. 1000'den 1200'e çıktı. İyi bir yarış bekliyorum ve 5 numara Star Runner'ın koşuyu kazanmasını bekliyorum açıkçası. Derece anlamında, pedigree anlamında rakiplerinin önünde görüyorum. Hazırlık olarak da çok iyi. 8. koşu şartlı 5 mücadele, 4 yukarı Araplar 2100 metre çim pistte mücadele edecek. Yamak 3 sınırındaki aprantiler at biniyor. Burada da 1 numaralı Atabeyli'nin rakiplerinin önünde görüyorum. Son koşuları özellikle çok formda. Son koşu 95 performans, 22 içerisinde bir derece var. Kötü sayılmayacak bir apranti ile start alıyor. Biraz moralsiz ama yine de yani grup için iyi bir apranti diyebilirim. Koşuyu kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim.
9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da iki ekür arasında geçmesini bekliyorum. Bunlar 1 numaralı Atilla Bey. İlk koşusunda 40 performans, 1.49 CS derece. Güzel bir kanattı. İyi bir ekürü zaten. Yani iyi bir ekürün atları, güzel kanlara sahipler. Vedat Abiş'le de devam ediyor. Ekürüsü de gayet iyi. Ve 3 numaralı Cevahir Kan. O da 1.49 CS derecesi var. Yine anne kanattı. Çok başarılı ve kazanan winner bir kanattığına sahip. Baba da Özgünan. Kısrak Baba Tameranoğlu daha ne olsun. Mehmet Salih Çelik de start alıyor. Son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Sert bir grupta mücadele etti. O da ekürüsü de gayet iyi onun da ve şanslı görüyorum. 1-3 ekürler şeklinde geçer gibi görüyorum bu yarışı da. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekleyeceğim. İndirip inceleyebilirsiniz. 100 beğeni gelmediği için Bursa'ya eklemiyorum yani. O yüzden de bu videoya bir 100 beğeni gelirse yarın cumartesi günü iki bülteni de açıklama kısmına eklerim. O yüzden de biraz desteklerinizi rica ediyorum. Yani aslında biraz kendiniz için de iyi yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Aslında biraz gönül ister ki paylaşayım ama bir karşılığını görmek istiyorum. O yüzden de bir 100 beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.